Efendim. Karayolları gerekli tuzlama çalışmasını yapmış. Zemin ıslak. Herhangi bir olumsuzluk yok. Tamam.
41-6 anlaşıldı. Ayrıca bu polis okuluna doğru da bir kontrol edin. Bu ara arterleri de bir kontrol edin, daha sonra bilgi verin.
Anlaşıldı efendim, bilgi vereceğim.
26-20 merkez 26-23.
Polisleri kavşağa gidiyorum efendim.
Anlaşıldı. Şubeye intikal edelim. Takip aracından 10 tamam.
26-22 Çarşı Polis Merkezi Amiri dinliyoruz efendim.
Anlaşıldı. Henüz deklaratif demir
26-22 anlaşıldı efendim.
41-6 dinliyorum.
Polis okulu 500 evler, 44 Tepesi, Hürriyet Mahallesi önü, Bahçeli Evler, minibüs güzergahı kontrol edildi efendim. Herhangi bir olumsuzluk yok. Belediye gerekli tuzlama çalışması yapmış efendim. Tamam.
41-6 anlaşıldı. 41-6 merkez 41-10.
41 takip ettim. 25 dakika ara kontrolüne devam.
41-6 emir anlaşıldı efendim. 41-6 merkez 41-25. Emre göre hareket edelim efendim.
41-25 emir anlaşıldı efendim, tamam. Şu rampalarını soğuk suya kadar, polis evi rampalarını üniversiteye kadar kontrol ettik efendim. Karayolları gerekli tuzlama çalışmasını yapmış. Zemin ıslak. Herhangi bir olumsuzluk yok. Tamam.
41-6 anlaşıldı. Ayrıca bu polis okuluna doğru da bir kontrol edin. Bu ara arterleri de bir kontrol edin, daha sonra bilgi verin.
İstasyon rampalarını soğuk suya kadar, polis evi rampalarını üniversiteye kadar kontrol ettik efendim. Karayolları gerekli tuzlama çalışmasını yapmış. Zemin ıslak. Herhangi bir olumsuzluk yok. Tamam.
41-6 anlaşıldı. Ayrıca bu polis okuluna doğru da bir kontrol edin. Bu ara arterleri de bir kontrol edin, daha sonra bilgi verin.
Anlaşıldı efendim, bilgi vereceğim.
26-20 merkez 26-23.
Polis evi kavşağı dinliyorum efendim.
Anlaşıldı. Şubeye intikal edin. Arterler kontrol.
Anlaşıldı efendim.
26-20 merkez devam.
26-22 Çarşı Polis Merkez Amirliği dinliyoruz efendim.
Anlaşıldı. Elinizdeki konum içinde size acil hareket
26-22 anlaşıldı efendim.
41-25 merkez 41-16.
41-16 dinliyorum.
Polis okulu 500 evler, Kırklar Tepesi, Hürriyet Mahallesi ve Bahçeli Evler, minibüs Üsküdar'a güzergahı kontrol edildi efendim. Herhangi bir olumsuzluk yok. Belediye gerekli tuzlama çalışmasını yapmış efendim.
41-16 anlaşıldı. Tamam. 41-16 merkez 41-10.
41-10 takip edildi. 25 ekibimiz ara ara kontrole devam ediyor.
41-16 emri anlaşıldı efendim. 41-16 merkez 41-25. Emre göre hareket edelim.
41-25 emir anlaşıldı efendim, tamam. İstasyon rampalarını soğuk suya kadar, polis evi rampalarını üniversiteye kadar kontrol ettik efendim. Karayolları gerekli tuzlama çalışmasını yapmış. Zemin ıslak, herhangi bir olumsuzluk yok.